Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ibis Biant X oyununun saç editini yapacağız. Yani nasıl kullanılır yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz artı işaretine, şu gördüğünüz benim de işaretlediğim artı şeyine dokunuyoruz. Sonra oraya karşımıza şöyle bir şey çıkacak. Evet, basıyoruz. Basıyoruz şuraya. Şimdi orada karşımıza bir şey çıkacak ki resmi yerleştir diye. Şu gördüğünüz resmi yerleştir yerine dokunuyoruz. Şimdi buradan istediğiniz bir şey. Mesela ben Cemre Solmaz'ı seçiyorum. Ben Solmaz olarak siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben Cerat 36. Ben Cerat seçmeye karar verdim. Şimdi burada diyor ki çizgi çizimini çıkartma filtresi bir çizgi film fotoğrafı için uygundur. Başlatmak istiyor musunuz? Burada iptale basıyoruz arkadaşlar. Siz iptale basın. Evet, şimdi evet böyle yakınlaştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce şurada gördüğünüz bir işaretine dokunuyoruz. Bir işaretine dokunuyoruz. Evet, şurada gördüğünüz bir işaretine dokunduk. Dokunduktan sonra şuradaki artı işaretine dokunuyoruz. Dokunduk. Şimdi oradan çıkıyoruz. Çıktık. Şimdi şu siyah gördüğünüz yere o boya kutusuna dokunuyoruz. Ben mesela Cerat'ın saçının ne renk olması istiyorum? Ben sarı olsun diyorum. Sarı olsun diyorum. İlk önce yumuş böyle şey yapıyorum. Evet, böyle geçiyorum saçın etrafında. Evet, geçiyorum. Böyle dokunuyorum. Şimdi şurada gördüğünüz silgi şeyle veya şuraya dokunuyoruz. Ben silgi şeyine dokundum. Dokundum ve şuradan evet, böyle bunları siliyoruz.
İşte fırçaya dokunuyorum. Ama fırça biraz büyük oldu. Yeniden silgi. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi onu boyadık. Şimdi gözlerini yapıyoruz. Böyle yakınlaştırıyoruz ve kırmızı şeyine. Ben gözleri mavi olsun diyorum. Evet, mavi olsun diyorum gözleri. Bir dakika, olmadı bu. Evet, gözleri mavi olsun diyorum. Ama arkadaşlar biraz dikkatli çizin. Evet. Gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde. Evet.
Düşürme Pislik var işte.
Evet arkadaşlar. Şimdi yeniden az önce yaptığımız gibi gördüğünüz iki işaretine dokunuyoruz. Az önce bir de arkadaşlar dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5 diye çoğalıyor. Evet, oraya dokunuyoruz. Dokunuyoruz. Sonra gördüğünüz normal şey. Şu bu sefer artıya dokunmuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz normal şeyine basıyoruz. Bastık. Şimdi orada bir sürü şeyler çıkacak karşımıza. Ama biz yumuşak ışık, yumuşak ışık. Bir dakika arkadaşlar. Biz ne olursa olsun yumuşak ışığına basacağız. Evet, işte yumuşak ışık. Arkadaşlar şimdi yumuşak ışık gördüğünüz şu.
Gördüğünüz yumuşak ışığa. Evet. Bir dakika. Heh. Şu yumuşak ışığa gördüğünüz gibi dokunuyoruz. Evet, dokunduk. Ve böyle bir şey çıktı karşımıza. Şimdi arkadaşlar ben böyle yaptım ama siz daha da güzel yapabilirsiniz. Tam olarak işte bu anlattığım. Şu an tek şey olan burası. Orası işte silinemiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi silinmiyor. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup ve videomu beğendiyseniz güzel bir like atınız. Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Ben destek eski. Araba.